Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 4 ayda derece yapılır mı? 4 ayda KPSS'de derece yapabilir miyiz? Yapabilirsek nasıl yapacağız? 4 ayda 90 üzeri bir puan alabilir miyiz? Alabilirsek nasıl yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz, günlük kaç saat çalışacağız ve örnek bir çalışma programını size anlatarak bugün hepinize Allah'ın izniyle 90 üstü bir puan aldıracak konuşmayı yapacağım. Beni ilk defa izleyenler için biraz kendimden bahsedeyim. İsmim Furkan, Ankara Üniversitesi İlk Acil Yardım Bölümü mezunuyum. 2020 kpss ön lisanstan 93.1 puan aldım. Atandım çok şükür. Aynı zamanda DGS tamamladım. Lisans tamamlıyorum. Biraz uzayacak gibi ama geç olsun güç olmasın inşallah. Ve bu yıl sizlerle birlikte sınavlarda hayallerinizin peşinden gitmenizde yardımcı oluyorum. Bugün bu videomuzda da yine sizler için çok önemli taktikler vereceğim. Süresi olmayanlar, internet az olanlar için video sürelerini aşağıya yazacağım. Vaktiniz yoksa istediğiniz zamandan başlayıp izleyebilirsiniz. Hadi o zaman gelin birlikte videomuza geçelim. Son zamanlarda hocam ön lisans KPSS'ye ve aynı zamanda orta öğretime 4-5 aylık bir zaman kaldı. Ön lisansa 4 ay, orta öğretime 5 ay. Hocam bu sürede yetiştirebilir miyiz? Neler yapmalıyız gibi sorular geldi. Ve ben ilk önce kpss kısmına başlamadan önce 2023 yılı için, hedef 2023 için biraz daha bereketli geçeceğini düşünüyorum. Bu yıl gireceğimiz sınavlardan alabileceğimiz en yüksek puanları alıp atama bekleyeceğiz. Ve her zaman söyleniyor, bakanlıklarda boş kadrolar çok fazla. Şu an senin bölümünde alım olmayabilir. Daha önceki zamanlarda çok az alımlar yapılmış olabilir. Biz bunun örneklerini önceki zamanlarda gördük. Daha önce hiç alım olmayan bölümlere bir anda alım verdiler, 60 puanlarla, 55 puanlarla atandılar. Bu sizin bölümünüz olabilir veya sizin bölümünüz 90 üzeri kapatmış olabilir. Hiç belli olmaz, 2023'te sizin bölüme daha fazla bir alım verirler ve bir an puanınız 80'lere kadar düşebilir. Biz bu 4 aylık sürede Allah'ın izniyle zaten 90 üzeri bir puan alıp dereceye oynayacağız. Bunları bugün sizlerle birlikte paylaşacağım. İlk maddemizle başlıyorum. İnşallah gelecek yıllar bizim için bereketli olacak ve alım daha fazla olacak dedik. Biz bu alım için yüksek bir puan alacağız. Yüksek bir puan almamız için de daha önceki videolarımda da hep bahsediyorum. Birinci aşamamız planlama. Şimdi bizim 120 günümüz var. 120 günün hepsini planlarsak sıfırdan başlayan bir öğrenci için konuşacağım ilk önce. Sıfırdan 90 nete gitmenin yolculuğu bu 120 günü planlayıp her gün not alarak bugün bunları yaptım, bugün bunları yapacağım, yarın şunları yapmalıyım ve önümüzdeki hafta bunları yapabilirim şeklinde her günün bu 120 günde de konuları bitireceğimiz bir şekilde planını yapacağız. Benim öğrencilerimle Onların sürecini planladım. Ve şu an 4 aylık, 5 aylık gibi bir sürede birçok öğrencim 90 üzeri puan alıyor KPSS denemelerinde. Daha önceki yılların çıkmış denemelerini çözdürüyorum ve 90 üzeri puanlar geliyor. Hiç kimsenin hiç kimseden bir farkı yok. Herkes 90 netin üzerine çıkabilir. Bugün 90 netin üzerine çıkmanın en kilit rolünü planlama olduğunu söyleyeceğim. Bu süreci planlayabilirsiniz. Eğer siz planlayamıyorsanız bulunduğunuz bölgede bir dershane, bir rehberlik hocası bile olsa, bir akrabanız, bir yakınınız bile olsa bir mesaj atın. Bana yardımcı olabilir misin? Kısa bir zaman kaldı. Bu sürecimi planlamak istiyorum. Bana yardımcı olun veya bir dershaneye gidip ücret isteyebilirler. Ücret karşılığında bana yardımcı olun. Ben bu sürecimi planlamak istiyorum. Siz bana planlayın. Ben YouTube'dan videolar izleyerek hocalardan derslerimi çalışacağım diyebilirsiniz. Dershaneden yardım alabilirsiniz. İnternette birçok kaynak var. Onlardan ulaşıp yardım alabilirsiniz. Biz koçluk ailemizde öğrencilerimizin her gününü planlıyoruz. Bana ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda yine söylüyorum, kendiniz bu işi başarabilirsiniz. Peki kendiniz yapmaya karar verdiniz. Her günü planladınız. Birinci aşamamız planlamaydı. Geçiyorum ikinci aşamamıza. Planlamamızı yaparken konuları hızlıca bitirmemiz gerekiyor. Çünkü kısa bir zamanımız var. Biz bu kısa zamanda konuları hızlı bitirmenin taktiğini hemen size söylüyorum. Örnek vereceğim, Türkçeden ele alacağım. Türkçe'de konularımızı sıfırdan başlayan bir öğrenci için söylüyorum. Konularımızı tamamlarken bir yandan ses bilgisi, yazım, noktalama gibi konuları çalışırken bir yandan da paragraf konularını çalışabiliriz. Hemen tarihe gelelim. Belki bu söylediğime karşı çıkanlar olabilecek ama zaman kısıtlı. Bir yandan ilk İslam devletlerini, ilk konuları çalışırken bir yandan inkılap konularını çalışabiliriz. Yani kısacası bir baştan bir sondan çalışarak konunun bütünlüğüne kısa bir zamanda hakim olabiliriz. Günlerimizi planlarken bu 120 günlük, 4 aylık, 5 aylık gibi bir süreye sığdırırken bir baştan bir sondan tekniğiyle dersleri kısa sürede bitireceğiz. Hepinizin sorunu matematik. Peki matematikte bir baştan bir sondan tekniği uygulayabilir miyiz? Matematikte biraz daha durum değişik değerli dostlar. Günlük çalışma sürenizi yine bir maddemizde bahsedeceğim. Günlük matematiğe ayırmanız gereken sürelerden konuşacağız. Matematik için de baştaki konuları biraz daha hızlı bir şekilde öğrenip hızlıca temelinizi atıp geri kalan sürede de matematiğin geneline hakim olmak için baştaki konuları bitirip bu mutlak değer üslü köklü çalışırken bir yandan da problemler çalışabilirsiniz. Ve aynı zamanda geometriden tersinden de başlayıp matematiği de kısa bir zamanda netlerinizi arttırmaya oynayabilirsiniz. Daha önceki videolarımın altında yorumlar var. Sıfır Veya 5 matematik netiyle başlayıp şu an 20'ye yakın matematik neti yapan öğrencilerimiz var. Peki değerli dostlarım, planlama yapacağız dedik. Her günümüz belli olacak. Daha sonra konuları hızlı bitirme tekniğimizden bahsettik. Baştan ve sondan konuları hemen bitirip önce sıfır olan bilgimizi arttıracağız. Ve daha sonra üçüncü maddemiz çalışma süresi. Değerli dostlarım, kısa bir zamanımız var. Bizim günlük 3 saat 4 saat çalışarak bunları yetiştirme ihtimalimiz biraz zor. Peki bizler neler yapacağız? Her şeyden biraz fedakarlık yapmak gerekiyor. Üçüncü maddemiz ise günlük çalışma süremiz. Günlük 8 ila 10 saat arası çalışırsak bu sürede 4 aylık gibi bir sürede çok rahat 90 netlerin üzerine çıkarız. Peki hocam, ben şu an 4 saati 5 saati bile zor çalışıyorum. 8 saat nasıl çalışabilirim diye sorabilirsiniz. Değerli dostlarım, stajı olan öğrencilerim, işe giden öğrencilerim, hali hazırda okuluna giden, aynı zamanda staja giden öğrencilerim var. Onların da çok zor olmayan konularını yolda giderken kulaklık takıp dinlemelerini sağlıyoruz. Ki bir sonraki maddemizde de bundan biraz bahsedeceğim. Günlük 8-10 saat minimum çalışmalıyız dedik. Hepimizin fedakarlığa ihtiyacı var, disipline ihtiyacı var, sürekliliğe ihtiyacı var. Peki bugün biz daha çok çalışarak rakiplerimizin önüne geçebiliriz. Günlük minimum ilk başladığınız zamanlar 6 saatlik hedef koyun ve daha sonra bu 6 saati 8 saat 10 saate bir ay sonra çıkartacağım şeklinde hedefler koyun. Üçüncü maddemizi de tamamladık. Geçelim dördüncü maddemize. Dördüncü maddemiz ise kısa zamanda çok iş. Değerli dostlarım, biraz önce bahsettim. Bir yere gidiyor olabilirsiniz. 1 saat, 2 saat yolunuz olabilir. Karşılaştığım bir örnekle söyleyeceğim. Çalışırken vaka götürdüğüm zaman bazen bakıyorum doktorlar kulaklıkla bir şey dinliyor. Bir hocamıza sordum. Hocam dedim, bir yandan çalışıyorsunuz, bir yandan da kulaklıkla bir şey dinliyorsunuz. Ne dinlediğinizi sorabilir miyim acaba dedim. Ve şu cevabı aldım. Aynı zamanda hem işimi yapıyorum hem de kulaklıktan dil eğitimi çalışıyorum dedi. Bir yabancı dili hem işinde çalışırken hem de kulaklıkla öğrenmeye çalışıyor. Aranızda bu biraz zor olabilir. İşe mi konsantre olacağım, eğitime mi konsantre olacağım diyebilirsiniz. Ama buradaki temeli lütfen atlamayalım. Zamanımız yokken az zamanda çok iş başarmak. Bugün 4 saat oturup evde çalışabiliyorsan, bir yere gitmen gerekiyorsa yolda da kalan konuları çalışabilirsin. Kulaklığını tak, tamamen odaklan ve çalış. Planlayacağız dedik. Konuları bir baştan bir sondan hızlıca bitireceğiz dedik. Daha sonra günlük çalışma süremizden bahsettik. Ve ardından az zamanda çok iş mentalitesiyle neler yapabileceğimizi konuştuk. Şimdi değerli dostlar, 5. madde ve hepimizin en çok etkilendiği maddeyle birlikteyiz. Beşinci madde ise çevredeki sesler. Birçok kişiye deniliyor ki kısa zamanda bu konuları bitiremezsin. Rehberlik hocaları, okul hocaları, belki o çok iyi bildiğiniz dershane hocaları bile kısa zamanda konuları bitiremezsin şeklinde birçoğumuzun özgüvenini kırıyor. Değerli dostlar, benim 93 puan alırken hazırlandığım o son zamanları hatırlıyorum. Hala konu çalıştığım günler oluyordu. Yani bizim 5. maddemizde çevreye hiç kulak asmadan kendi önümüze bakıp hızlı bir şekilde eksiklerimizi tamamlayıp aynı zamanda artıya geçip 90 üzeri bir puan almamız mümkün. Bunun için de elimizi taşın altına koyacağız. Bugün birçok şeyden fedakarlık edip masa başına oturacağız. Birçok öğretmenimiz çok çalışmamız gerektiğini söylüyor. Ve ben sizlerle birlikte bu kanalımızda bu çok çalışmayı nasıl şekillendirebiliriz, nasıl daha iyi bir hale getirebiliriz diye sizlere videolar paylaşıyorum. Sizler de bu videoyu izlerken aklınıza bir soru takılır, yorumlarda hemen bana ulaşın. Instagram adresim, mail adresimden sorularınızı sorun. Bütün sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Bu yıl sizlerle birlikte inşallah hayallerimizi gerçekleştirme yolunda ilerleyeceğiz. Gelin sizlerle birlikte bugün neler yaptık bir özetleyelim. Ardından güzel bir motivasyon konuşmasıyla sonlandıralım. Birinci maddemiz planlayacağız. Ne yapacağımızı, her gün neler yapacağımızı belirleyeceğiz dedik. Daha sonra konularımızı bir baştan bir sondan kısa sürede nasıl bitirebiliriz bu taktikten bahsettik. Üçüncü taktiğimiz ise günlük çalışma süremizin minimum ne kadar olması gerektiğini ve bunu sürekli lineer bir artış sağlayarak ileriye doğru götürmemiz gerektiğinden bahsettik. Dördüncü maddemizde ise az bir zamanımız var. Bu az bir zamanda hangi taktiklerle çok iş başarabiliriz diye konuştuk. Beşinci olarak kulağımızı çevreye kapatıp olmaz diyenlere inat, biz çalışıp inşallah olduracağız diyeceğiz. Bu 5 maddede bugün sizlerle birlikte 4 ayda nasıl derece yapabiliriz bunları konuştuk. Halihazırda kendi öğrencilerimde gördüğüm, uyguladığım yöntemleri sizlere paylaştım. Aldığım başarılı sonuçları sizlere anlatıp inşallah sizlerin de başarılı olması için uğraşıyorum. Sizler bir beğeni, bir yorumla bana destek olabilirsiniz. Ben özellikle yorumlarda hepinizin sorularına cevap verip sizden gelen konuları ajandama not alıp günlük video içeriği oluşturarak sizlere yardımcı olacak içerikler paylaşıyorum. Kısa bir zaman var. Bu kısa zamanda inşallah bugün biz çok işler başaracağız. Kendinize bir söz verin. Hayalinizi düşünün. Atanınca çalışmak istediğiniz koltuğu, masayı, yeri düşünün.
O yeri hayalinizde iyice belirtin ve deyin ki ben bu süreci tamamlayınca Allah'ın izniyle o yerde olacağım ve insanlara, vatanıma, milletime hayırlı bir personel olacağım. En iyi işi ben yapacağım, en dürüst ben çalışacağım. Bu şekilde hayallerinizi iyice şekillendirin değerli dostlarım. Hayallerinizin peşinden gitmek için çok az bir zaman var. Yaşlı bir adama sormuşlar. Demişler ki hayat nasıldı? Demiş ki bir kapıdan girdim, bir kapıdan çıkıyorum. Hayat işte bu kadar kısa. Biz bu kısa bir hayatta elimizden gelenin fazlasını yaparak inşallah hayallerimizin peşinde ilerleyeceğiz. Biz şunu söyleyeceğiz. En yüksek puan alacağız ve inşallah haritadan istediğimiz yeri beğeneceğiz. Daha önceki zamanlarda böyle bir korkutma yöntemi uygulanıyormuş. Bazı devlet memurlarına sana haritadan yer beğendireceğim deniliyormuş. Bir yanlış yaparsan haritadan kendine yer beğenilsin şeklinde söyleniliyormuş. Dizilere konu oldu, filmlere konu oldu. Bizler de henüz atanmadan kendimize şunu söyleyelim. En yüksek puan alıp haritadan kendimize yer beğendireceğiz. Değerli dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.